Attı Göktuğ ya.
Evet, Göktuğ ve babası su maçı yapıyor.
Su maçı galiba çok derbi, çok heyecanlı ya bu su maçı.
Çok el. Evet, evet. Kim kazanacak acaba? Çok merak ediyoruz. Bence Göktuğ kazanacak. Göktuğ'un puanları daha yüksek. 37 yapmış Göktuğ.
Göktuğ yeme beni Göktuğ. Göktuğ.
Vur oğlum vur. Topları vur. Hepsini vur. Bakalım nasıl vuruyorlar. Vay.
Evet.
Göktuğ hepsini vuruyor.
Göktuğ aman Allah.
Babasını yenecek Göktuğ.
Göktuğ yeme beni Göktuğ.
Göktuğ babasını yeniyor. Sarıya vur. Maviye de vur. Maviye.
Göktuğ, Göktuğ.
Gol attı. Gol attı. Babaya bir sürü gol attı. Aferin oğluma. Kazandın. Sen kazandın Göktuğ. Evet. Kazanan Göktuğ.
Göktuğ kazandı ya. Ya Göktuğ kazandı ya. Ya. Ya Göktuğ niye böyle kazandı?
Devam ediyor maç. İkinci şeyini oynuyorlar. Evet. Evet. Babası çok az gol atmış.
Evet, evet oğlum. Evet, evet.
Vur vur. Sarıya vur. Sarıya vur.
Evet.
Bitti. Kim kazan? Yo, bitmemiş. Devam ediyormuş.
Aa, Göktuğ kazanıyor. Anam anam attı bir gol. Bir gol daha, bir gol daha.
Babası hiç atamıyor. Göktuğ çok güzel oynuyor. Oo, çok hızlı.
İkinci yarı başladı oğlum.
Göktuğ 46 olmuşsun. <laughs>
Evet.
Hadi vur vur vur. Gol oldu, gol oldu, gol. Oo, gol oldu. Göktuğ hiç gol yemiyorsun. Aha, bir tane sarı gol olacak galiba.
Göktuğ hep gol attın ya. Gol atıyorsun hep Göktuğ, olmaz böyle ya.
<laughs>
Göktuğ hep golleri attın ya.
Çok eğleniyor. Çok güzel. Toplar. Oo, bir sürü gol attın. Oğlum aferin sana. Aferin Göktuğ'a. Evet, sen yaptın.
Göktuğ golleri atıyorsun ya.
Aferin Göktuğ'a. Babasını yeniyor Göktuğ şu an. Hiç gol yemiyor. Hep gol at. Aferin oğlum sana. Vur vur vur. <laughs> Aa, gol olmadı, oldu. Yeşil girdi. Göktuğ eğleniyor musun?
Göktuğ da çok seviyorum.
53 tane gol atmışsın Göktuğ.
Çok eğleniyor Göktuğ çocuklar. Çok eğleniyor. Bir sürü gol attı babasına. Babası hiç atamıyor.
Atacağım ya, gol atacağım ben de.
Babası da attı. Sıra babada. <laughs> Vay canına. Mavi top gidiyor gidiyor gidiyor. Gol oldu. İnanmıyorum. <laughs> Göktuğ ve babası kıyasıya maçı devam ediyor. Göktuğ ve babasının su maçı devam ediyor çocuklar. Bence bu maçın kazananı Göktuğ olacak. 57 tane gol atmış. Vur oğlum şu kırmızıya vur. Bak bak bak. Şu büyük sarı topa vur.
Aha da gol attım. Aha da gol attım. Attım. İki tane, üç tane, dört tane.
Oo, peş peşe gol oldu. Bir sürü gol yedin ama Göktuğ. Hadi oğlum.
Hadi bak. Bu golü atan kazanıyor bak. Hadi bak.
Şu mavi, büyük mavilere vur vur vur. Evet gitti. Gol oldu.
Herhalde de Göktuğ kazanacak galiba ya. Bu Göktuğ.
Aferin benim oğluma.
Bu maçını iyi oynuyor ya bu Göktuğ ya.
Evet Göktuğ kaz.
Tebrik ederim Göktuğ.
Evet çocuklar, maçımız çok eğlenceli. Göktuğ ve babası devam ediyor. Maçın kazananı Göktuğ. Çok güzel oldu. Maçımız bitti. Göktuğ kazandı çocuklar. Biz şimdi oynamaya devam ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.